Hiç yorulmadan çarpar bu kalbim LÖSEV'le.
Lösemili Çocuklar Sağlık Eğitim Vakfı, Türkiye genelinde sayıları yetmiş iki bin aşkın kayıtlı hasta ve ailelerine yirmi beş yıldır olduğu gibi tamamen ücretsiz tedavi ve eğitim hizmetlerinin yanı sıra maddi manevi desteklerini iletmeye devam ediyor. Bu yılda Türkiye'nin dört bir yanındaki LÖSEV'in yüzlerce bağışçısı, gönüllüsü, aile komitesi ve çalışanı eş zamanlı olarak Ramazan kolisi hazırlama etkinliğinde bir araya geldi. Önce Çocuklar İyileşsin mottosuyla binlerce Ramazan kolisi lösemi ve kanser hastalarının evlerine ulaştırılmak üzere yola çıktı. İl ziyaretleri kapsamında Edirne'ye gelen LÖSEV Halk ve İlişkiler Sorumlusu Seten Aytan, LÖSEV olarak hem maddi hem de manevi yardımlarda bulunduklarını belirterek Ramazan bağışlarınızla önce lösemili çocuklarımız iyileşsin dedi.
LÖSEV olarak çocuk, yetişkin tüm kanser hastalarına kalıcı çözümler üretiyoruz. Maddi yardımların yanı sıra ani yardımlarımızı da ailelere iletiyoruz. Ramazan dönemimizde ailelerimize gelen kuru gıdalarımızı iletiyoruz. Ee, sadece dediğim gibi maddi yardımlar değil, ani yardım kalemlerimiz de var. Bunlardan bir tanesi de kuru gıda. Bu gıda bağışlarını gönüllerimizle beraber kolilere yerleştirerek hazırlayıp daha sonrasında da ailelere ulaştırılmak üzere kargolara teslim ediyoruz ya da direkt giderek elden teslim ediyoruz. Bugün burada biz Edirne'yi ziyaret ettiğimizde hem kurum görüşmelerimizi yaptık hem hastane ziyaretlerimizi yaptık. Edirne Eğitim Araştırma'da yeni kanser tanısı almış kişileri vakfa kayıt ettirdik. Şu anda onlara işte bu yardımları iletiyor olacağız. Ramazan bağışlarınızla önce lösemili çocuklarımız iyileşsin.
LÖSEV Edirne temsilcisi Ceylan Toker ise Ramazan ayında verilen fitre, fidye ve zekatların LÖSEV'e bağışlanması konusunda çağrıda bulundu.
Bir Edirneli olarak Edirne halkına sesleniyorum. Zekat ve fitrelerinizle önce çocuklar iyileşsin diyorum.